Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgilendirme videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır video çekmiyoruz. Video çekmiyoruz biliyorsunuz ki. E, arkadaşlar nedeni birinci sınıftaki gibi ikinci sınıfta çok yoğun oluyor. Arkadaşlar o yüzden ödevlerim oluyor, ders çalışmak zorunda kalıyorum ve videoları as, e, aksattım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi balıklarımız, yani bilmiyorsunuz ama balıklarımızın hepsi öldü. Bakın burada hiçbir balık yok. Arkadaşlar size bunu söylemek istedim ama e, ödevlerim çok fazla yoğun olduğu için size söyleyemedim. Şimdi bilgilendirme videosunda söylüyorum. E, bu arada biraz üzgün olmayalım da siz nasıl mısınız? Daha daha. İyi misiniz? Ben de iyiyim. Hmm. Arkadaşlar bu aralar hmm, sizlere biraz daha fazla mı video çeksem her zamankinden acaba? Her, çünkü daha daha çok az video çektim artık, yani hiç çekmedim bile diyebiliriz artık arkadaşlar. O yüzden size bu sıralar hmm, arttırsam mı acaba videolarımı? Hı? Sizce arttırayım değil mi? Arkadaşlar e, bu arada kedilerimiz de iyi bu arada. İyi ama bir küçük bir sorunumuz var. Zeytini birkaç gündür bulamıyoruz arkadaşlar. Ya belki hayata gözlerini yumdu. Belki de eğlendi gitti belli. Zeytinimize gönderdik belki. Ona bir şey olmaz. Gelir yakında ya. Gezmiştir gelmiştir o. Arkadaşlar e, çok yani bu var. Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu biraz kısa oldu bu videomuz ama diğerleri çok uzun olacak tabii. Bay bay arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hmm, kanalıma abone olmayansan kanalıma abone ol. Bay bay. Hey sen videomu kapattığımı mı düşünüyorsun? Hayır, kapatmadım. Arkadaşlar ben size o kadar emek gösteriyorum. Biraz da bundan. Ben size o kadar emek gösteriyorum. Her şeyi yapıyorum. Siz bana like ve aboneyi fazla mı görüyorsunuz? Bu videoya veya diğer videolarıma da abone ve like atmadıysanız lütfen atın. Yoksa yine bu şekilde düşebiliriz arkadaşlar. Ben böyle hep üzülüyorum. Bay bay. Bu sefer gerçek kapatıyorum. Canlarım benim. Hmm.